Bugün size internetten aldığım Xiaomi hava kompresörünün kullanımı hakkında biraz bilgi vereceğim. Normalde ben de el pompasıyla işlerimi hallediyordum ama gerçekten bu hayat kurtarıyor. Özellikle işe giderken iki defa lastiğiniz patladığında çok rahat anlıyorsunuz bunun kıymetini. Zaten 3 başlık halinde geliyor. Bu birinci başlık. Bu birinci başlık hem aracınıza hem motosikletinize hem bisikletinize çok uyumlu bir başlık. Normal şey çektiğim an zaten başlıyor. Ondan sonra da ekranda göstereyim, görebilecek misiniz bilmiyorum. Şurada değişiklik yapıyorum. Bu bisiklet için 45 PC olduğunu söylüyor. Burada motosiklet için 2.4 bar, araç için 2.5 bar ve scooter için 50 PC ve top için 8 PC. Ve tekrar başa gelip bisikletime 45 PC basıyorum. Lastiğim patlak değil ama havası az. Geçirdim. Evet. Şu an 2.1 ölçtü. 4.5 basacağım. Aslında ben 4.5 basmıyorum. Şu an 39 PC bastım. Çünkü genelde tırnağımla yokluyorum lastiği. Hafiften yamulabiliyorsa az, yani daha doğrusu çok güç sarf edip az bir şey lastiği yamabiliyorsanız aslında çok rahat, kullanışlı, konforlu bir alan sunuyor. Evet. Sonra da taktık. Aynı şekilde. Evet, burası da azalmış.